Merhaba herkes, nasılsınız? Bugün yine sabah egzersizimi yaptım. Gayet bomba gibi hissediyorum kendimi. Size, sizlere daha önceden bahsetmiştim. Hani ne kadar önemli hareket etmek, az da hareket etsek, ne kadar edebilsek kârdır diye. Hani on dakika, on dakika, on dakika şurada, on dakika burada, biraz dans, biraz hareket, biraz yürüyüş toplamında bu harika bir kalori yakımı, daha çok yağ yakımına ve metabolizmanın hızlanmasına sebep olacağı için harika bir durum olacağından falan bahsetmiştim. Bugün yine hareketten bahsedeceğim ama o ayrı bir konu olacak. Ya bugün bahsedeceğim şey güne nasıl başlayacağınız. Gün, dikkat ettiniz mi? Hani derler ya, ya yeni yıla nasıl girersen bütün yıl öyle sürer. Aynı şey gün içinde geçerli. Bir güne nasıl başlarsanız gün hakikaten öyle devam ediyor. Hiç dikkat ettiniz mi buna? Yani benim sözüme güvenmenize gerek yok. Fark etmişsiniz. Sabah uyuşuk kalkarsanız bütün gününüz uyuşuk uyuşuk gider. Ama sabah dinç kalktığınızda bir bakıyorsunuz bütün gününüz yine aynı şekilde öyle dinç dinç gidiyor. Şimdi bugün biraz ondan bahsetmek istiyorum. Sabah her ne kadar uyandığımızda kendimizi pek böyle iyi hissetmiyorsak da kendimizi harekete yönlendirmeliyiz. Olabildiğince çabuk diyeyim. Mesela e, bir işe giderken bir otobüse, taksiye, arabaya neyse neyle gidiyorsak işe öyle hemen bir vasıtaya atlayacağımıza bir beş dakika, on dakika falan böyle bir açık havada özellikle yürüyüş yapabilirsek, biraz da hızlı yapabilirsek, ondan sonra bineceğimiz araca binersek mesela harika bir şey olur. Olmadı biraz vaktimiz var, evdeyiz diyelim ki, hani bir sabah egzersizi falan yaparsak o da harika olur. Deriz ki, diyelim ki egzersize vaktiniz yok, olabilir çünkü herkes meşgul. Ben bile hani çok e, vakit bulamıyorum öyle her şeye. Ama hiç olmadı şunu tavsiye ederim. iki ila beş dakika arası böyle hani olduğunuz yerde zıplasanız hani bir boksör <laughs> falan gibi böyle kendinizi bir e, havaya soksanız, kan dolaşımınız bir hızlansa o bile büyük bir fayda. Çünkü güne hareketli başladığınızda, ya bu bir savunma mekanizması gibi, vücut böyle hareket halindeyken streslenemiyor ya da böyle ağırlaşamıyor, üzerine bunalım çökemiyor. Yani değişik bir havaya giriyor. Siz ister isteyin, ister istemeyin, kelimeye bak, cümleye bak. Neyse. Yani elinizde olan bir şey değil. Siz bunu yaptığınız zaman, bir hareketle başladığınız zaman güne pozitif başlamış oluyorsunuz. Hani böyle güller, gülistanlık, şu bu, ondan bahsetmiyorum ama hakikaten daha e, verimli bir güne adım atmış oluyorsunuz. Hareket dedim, gün boyunca hareket önemli ama özellikle başlangıç çok çok önemli. O yüzden güne hareketli başlayın diyorum. Öyle süper egzersiz yapmanıza gerek yok. Dediğim gibi böyle yerinizde zıplasanız falan o bile bir kâr. Tamam mı? Oldu. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Tamam mı? Hadi.